Evet, Mafya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok acayip bir ses geldi. Şöyle bir mikrofonu ayarladım gibi. Hangar on üç bayağı bir iddialı girdi olaya. Bakalım nerede kaldık? En son meşhur yarış arabası görevini tamamladık. O yarışı bir şekilde birinci bitirdik. Ondan sonra ne olacak hiç bilmiyorum. Oyun daha mı zor olacak, daha mı kolay olacak? En zorlu görevlerden biri deniliyordu bu araba yarışı görevine. Evet, direkt buradayız. Şuradan bir yere giriyormuşuz.
You good to Tommy. Here with
Bu adam sarhoştu, bunu evine götürmüştük galiba en son.
here.
Birazcık geriden atıyor sanki oyun.
Took me to Shane Tom.
Bir tık, bir tık geriden başlatıyor. Çok değil ama az bir şey geriden başlatıyor gibi. Sağdan gidelim, trafik kurallarına uyalım.
Racing car driver.
We all got our...
yetmişlerde.
You're doing real good since you joined the family, but you know you got it easy, right?
Çok güzel uyduk gerçekten.
You feel even worse.
Güzel uyduk trafik kurallarına.
Yeah, so...
Burada birazcık daha arabayı kullanması zor bence.
But you know you got it easy, right?
Mekaniği biraz zor dönüyor çünkü. Biraz eski araba olduğu için de olabilir.
Hey, Sam, the real stuff from you.
Yani G T A'ya alıştığımız için G T A'da çok rahat dönen yerlerde bu mesela o kadar rahat dönemiyor.
Like, you know what it's like. You get the call to see the Don and your mind's racing. Done some bad shit, Tom.
Düdüt.
We're all in this together.
Bunda korna çalmayı da bilmiyorum.
The Don asks, he asks.
H mi acaba bunda da? Horn mu?
Just like you.
Yok, H ile çalmıyor.
You're like me, you can't just shut it down.
Öyle bir korna çalar mı diye bir denedim de.
Like,
Bak adamlar ne güzel çalıyor, biz niye çalamıyoruz?
Paulie,
Saat kaç burada? on bir mi? Ne çabuk on bir oldu ya.
you're gonna have to clam up for your own.
Sohbetleri de bitti. Sanki ben burayı daha önce yaptıydım.
I want to get with the lady.
Uh, I'm not helping you with that today.
Tekrar muhabbete devam.
Take me to the ladies! Take me to the Blue Tropics.
I don't know. I ought to take you home.
The bridge. Take the bridge over to the island. Take me to the ladies. Take me to those sweet patooties.
Burayı geçeceğim çünkü bu muhabbeti biz duyduk.
I don't know. Taking you home seems more classy.
Geçelim. Hadi yine artık.
Sweet dreams, tough guy.
Uh, I'm gonna...
Tough guy. Adil oyun. Bölüm tamamlandı. Devam edelim. Adil oyun mu? Ben bu bölümü henüz eklemedim herhalde internete. Dur bir bakayım ona. Sarah bin dokuz yüz otuz iki. otuz mu? Ben yetmişler <laughs> zannediyordum. otuzlarmış.
Yeah, that's the call, Tom. You want anything else?
Nah, I'm heading home.
Hey, Tom, uh, before you go, uh, I ask maybe a small favor.
Ne isteyecek?
Huh?
Sure, Luigi, what do you need?
Walk my daughter home.
Sarah. The way I hear it, she doesn't need any kind of escort.
Uh, she's, uh, she's a tough. Huh? There's this uh, pack of boys near her place.
Tamam.
Uh, the punks, you know, cattivi ragazzi.
Çoğu iş bizde.
They talk blue, make advances. Sarah, she gonna speak the mind.
Otrix geldi şu anda.
But maybe she says something they don't like. Things get ugly. But if you working at home, this is a reminder these punks she's the Don's goddaughter.
İstesen rahat ol.
No problem, Luigi. I'd be honored. Benny.
Ben de mi dedi sanki?
Sarah, the time to close.
Herhalde şiplediniz mi Tommy'yi?
What's this then?
Uh, Tom is, uh, Tom's gonna take you home.
All right.
Hey, I just work here.
Make sure nobody bother you.
Fine. If it'll make you feel better, Pop.
Hey.
I'll see you tomorrow.
See you tomorrow.
Let me get my coat.
I'll wait for you outside. You okay?
I don't need anyone walking me home.
Sarah apartmana kadar eşlik et. Apartmana kadar ne olabilir ki acaba?
We were talking about meeting up tonight anyway.
I guess.
And you can quit worrying about what he's gonna think.
Not the point, Tom. He treats me like a kid sometimes.
Elimizde ceket. Çok cool'uz ya.
Hey, I get it. He's protective.
Keşke onun kadar onunla aynı hızda yürüsek. Çok hızlı yürüyoruz.
You've only seen
Acelemiz ne acaba? Elindekine de yardım etmiyoruz. Hiç centilmen değiliz.
We gotta talk about you stealing food.
Sadece cool cool ceket taşıyoruz.
I cook it, so I get to say where it goes.
Paulie won't thank you.
Well, maybe tomorrow's finally gonna be the day he fixes his own breakfast.
Ben de arabayla falan götüreceğiz zannediyorum. Zaten burada oturuyormuş. Laf sözü olursa ne olacak peki?
Could you knock on the door? Only got so many hands here.
Kapıyı çalarız, o kadar da centilmeniz canım. Bizi iyice kaba bir insan sandı herhalde. Mafyayız diye.
Sarah! That for me?
Yeah, though it's not as much as last time.
It's enough. Nona thinks you're an angel.
The Don hates seeing food go to waste.
And this, this has gotta be Tommy. Sarah told us all about ya.
Bizden neden bahsetti acaba?
Yeah, right.
You're a famous race driver, Tom. Everyone talks about you.
Yeah,
İlk bir yarış kazandık. on seferde kazandık.
they do.
Bilmiyorlar ki kaç kere tekrar yaptığımızı. Neyse biz çok cool'uz.
Well, anyways, don't let the cold in, Juliet. I'll see you at church.
All right. Have a great evening.
Night.
Buena noche, Tommy. Hey, Mama!
Buenas muchas.
Your angel Sarah.
Sarah'ın apartmanı burası değilmiş zaten. Bir şey bıraktı oraya. Burada motosiklet de varmış. Motor kullanılıyor mu acaba?
That? Well, a lot of hungry people on this block.
Yeah.
Well, it's...
Dediniz mi şu an için? Şipleyen yok galiba. Ben şipledim.
It's a good night for a walk anyway.
Güzel bir yürüyüş gecesi. Selamlar Ahmet, hoş geldin. Nasılsın?
Don't get yourself killed on my account, Tom.
Bak o gidiyor.
I try to avoid.
Canımızı kurtardı. Vay mesela bak sen.
You spend all this time with a lady killer like Sam Trapani, and the best line you got is, good night for a walk.
İyidir, ben de takılıyorum. Devam ediyorum seriye. Çok sevdim bu oyunu. Güzel oynanışı.
Yeah. I...
Daha önce oynamamıştım. Benim bilgisayarım küçükken yetmemişti bunun normal versiyonuna. Definitive Edition'ına kısmetmiş bugün.
Flowers for the lady, signore?
Nah, we're good.
Now I don't get flowers?
When you let me take you on a real date and not some walk home for Luigi.
Alalım bir çiçek ya, ne kadar kabayız ya. Tamam, daha mafya olmadık. Mafya olursak kabalaşırız.
That could happen.
Bir çiçek alsaydık böyle insanlar değiliz biz.
Pops not gonna stop me. I think he knows anyway.
Luigi? Nah.
Biraz utandık galiba, şöyle falan yapıyor.
God to me for weeks. But I didn't tell you as I know what you like.
Çok yaklaşmayalım.
I mentioned it to Dad this one time, and all of a sudden he gets you to be my knight in shining armor. So yeah, he knows.
Huh. Well, like I say, means there's no problem with me.
If he did, you wouldn't last long. I know what happened to all the other guys I dated. I helped hide the bodies.
Ah, so now we are.
Aklınıza bir şey gelecek mi çok merak ediyorum.
I've been trying to save
Şu adamdan biraz şüphelendim.
all this time.
Let's go someplace. Tomorrow night, maybe.
Adam uyardım onu.
The pictures made me. You can get your flowers.
That'd be good.
Bir çiçek almadık ya. Ha, burada bir serseri topluluğu var.
Whoa! Hey there, darling! Are you stepping out on us?
Piss off.
<laughs> Don't cast the kitten, doll face. We'll let your boyfriend watch. What do you say?
Hmm.
We going to have trouble here?
Trouble started back when you tried to steal our girl, Chief.
Burada haşat ederim.
You saps aren't careful. You'll end up in wooden overcoats.
Hadi köy boyu. Güzel bir çeviri.
Last chance to walk away.
We ain't frails. We know who you work for.
Bunları bir dövelim ya.
Salieri might have been the big six when he was younger, but he's all washed up now.
Mm-hmm.
It's only a matter of time before Morello punches his ticket.
Taş tipine bak.
I don't need Salieri. Or anyone else. Not for this.
Well, <laughs> then let's see what you got, cake eater.
Mm.
Tamam. Şimdi benim benimle gel bakayım.
Doing her, sweet cheek?
Left alt mı?
Back off!
Oğlum dur, left alt hangisi?
Right. You're some kind of dish, ain't you?
Ve bastım. Hı, şimdi oldu.
From me!
Twist like you's wasted on that greaser.
Hiçbir şey yapmıyor. Sadece left alt yapıyoruz. Benim vurma tuşum neydi ya?
You even touch me and you're dead!
E miydi, F miydi? Neyle dövüyorduk ya biz?
Like that. You need a real guy.
Onu sadece iteceğiz mi? Vursana.
Damn you mess with pal!
Get him, Billy!
Benim vurma tuşum neydi? F miydi ya?
Thought you guys were supposed to be tough.
Allah Allah, F ile vurmuyor. E ile mi vuruyorduk? R miydi? G miydi? Neyle vuruyorduk ya biz? Hangi tuşla dövüyorduk ya biz?
Sitting on your ass in your bar all day?
Uzun soluklu dizi önerisi.
Come on!
Yani Breaking Bad'i izledin mi? İzlemediysen o olabilir. Abi ben dövme tuşunu bulamadım ya. Sadece kaçma tuşunu buldum.
Salieri's gotta be on the out. This guy's his muscle.
Left alt. Üç tıklayarak olmuyor da bu F mi vuruyorduk? Biz F ile dövüyorduk. Niye dövmüyoruz şimdi?
Next.
Böyle sadece iteceğiz mi biz bunları? Bir dakika ya. R mi T mi?
Here with your car, be good.
Bir yumruk sallama ne ya? Q'ymuş abi ya. Dur şimdi bittiniz oğlum siz. Ben sizi bu canla bile alırım.
Today, sweetheart. Don't get comfortable, lady. It's your turn next.
Önce seni döveceğim. Buymuş ya. iki saattir arıyorum. Ama senin dişler gel.
Come on, let's see some blood.
Bu da gitti. Şöyle bir açıyı yakalayayım da daha rahat döveyim ya. Gel gel. Ama peki yedi saat soluksuz izleyelim. yedi saatten fazla izledik. Oy. Dur dayak yiyorduk ya. <laughs> Chat'e bakarken dayak yedik. İyiyim teşekkürler. Sadece Y K S ve Y K S. Hoş geldin, nasılsın? Bıçak yedim. Maalesef bıçak yedik ve öldük. Ya Sarah. Chat'e bakarken öldüm. Yoksa onu döverdim ben, bittiler sandıydım. üç kişi sandıydım. Dur şimdi onlara bir ders verelim. Gel.
Sweet cheeks. Billy's right. You're some kind of dish, ain't you?
Get away from me!
Twist like you's wasted.
Bunları bir döveyim, hemen geleceğim size.
Billy?
Mafya bitince Walking Dead oyunu nasıl olur?
You even...
Y K S ve Y K S zaten.
You're wasting your time with a dead cat.
Güzel olur.
You need a real...
Şey mi diyorsun?
I'm not the kind of dame you now.
Walking Dead'in bir böyle çizgi film gibi, çizgi gibi bir ne çizgi dizi mi diyorlar, ne diyorlar ona? Onun gibi bir oyunu vardı, onu mu diyorsun? Mafya birden sonra Mafya ikiye geçerim ya. Ya da Bannerlord'a mı geçsek diyoruz. Gel sen de beni bıçaklayın değil mi? Keşke daha şekil dövebilseymişiz bunu sinematiğinde. O adam sinir oldum. Bıçağını da alayım. Nerede bir muştam var? Yo ben bıçak alayım ya. Uf. Mahalle dehşet. Aynen abi bu Kong bu arada. Tamamdır, hoş geldin bu Kong. Nasılsın, Y K S mi kasıyorsun?
My turn.
Şunları da bir döveyim de gel. Gel bakayım.
You're better than your friend.
Şunu almama bile gerek yok. Ben seni yumrukla bile alırım da.
Dur ama sopayla dövelim bunu biz gene. Neyle alıyor? Abi bir durur musun ya? Ben ölecek değilim, kusura bakma.
That's what I got, you son of a bitch.
Of, dişini kırdık. İşte beyzbol sopasını alırken şey olduk yani. Çok büyük hareket yapmış gibi bile.
You got a good crook, I'll give you that.
Hala niye vurmadık? Mikrofonum R P G'li kanki şey.
You're bleeding.
Fifine'ın kendi kendine yanıp sönüyor, bir şeyler oluyor.
Come up to my place. I'll take a look.
Ama güzel. Bence ufak böyle bir çok büyük bir mikrofon da değil ama iş görüyor yani. Nasıl serserileri dövdük. Bugün bir de siyah giyindim mafya olduğumuz için. Çok sıcak olmasa ceket de giyerdim. Tam bir kombin olurdu.
Well, you gonna come in and take a load off or what?
Bu da bize biraz kesik gibi ya, neyse.
Been wondering when you'd invite me up.
Karizmamıza dayanamadı adam, baksana ceketli meketli dolaşıyor.
The veins closed, all good.
Kırmızı kravat.
I'm just gonna patch you up is all. Now go sit down on the couch, roll up your sleeve. I'm getting my sewing kit.
Alt tarafı bir iki bıçak darbesi yani, o kadar önemli değil. Tentürdiyot getirdi. Tabii o zamanlarda mecbur tentürdiyot.
Doesn't look too bad. You need something for the pain?
Bilmiyorum ki normalim işte.
No, I'm fine.
You don't have to do that.
Seni sokakta görsem mafya sanırım abi.
You can see it fucking hurts, Tom.
Facecam'i Facecam'i birazcık küçülttüm.
You want to pretend it don't I'll staple you up.
Çok fazla ekranda yer kaplamayayım diye.
What do you got?
Yok ya, benden mafya olmazdı. Baksana hiç.
Compliments of the den.
Öyle bir imajım yok. Ama siyah takım iyi olabilirmiş aslında. Siyah kombinli bir takım. Olabilirmiş. Ben cepkeni çok seviyorum bu arada. Mesela şu cepken tarzını çok seviyorum.
Take another.
Ama yaz düğünlerinde de cepken sıkıyor yani. Sıcak oluyor.
All right. You gonna grin and bear this?
Yeah, I'll be okay.
Good. Because I don't need the little old lady next door complaining to the super about all the racket.
Just be quick about it, will you?
It's gonna take as long as it takes. The sloppier the stitch, the uglier the scar.
That right. You stitched up a lot of fellas.
Bir yokladık.
Just my father.
Çok fenayız var ya. Hemen bir yokladık.
Ma would really go after Luigi sometimes.
Bir hoşlandığı var mı diye.
He got pretty good at ducking dinner plates.
Sarah nasıl biri?
She stabbed
Şu an çok normal bir kadın gibi ama iyi bir insan gibi görünüyor.
right through the hand.
Bunlar büyük ihtimalle sevgili falan olurlar diye
What for?
As
düşünüyorum.
she was an ugly, jealous drunk. There. Not my best work, but it'll hold.
The scar will be something to remember you by, if nothing else.
You're staying over. Can't have you stumbling through the neighborhood tonight.
Ama bence yakıştılar birbirlerine. Bilmiyorum, bana öyle geldi.
Looking for you anyways.
Sizce?
Yeah, okay.
Ne kadar rahatız ya, elimizi atmışız oturuyoruz orada.
You got an
No.
<laughs> Tıraş oluyor.
And a heap.
Bazen düzeltiyorum sadece. Sakalı çok ellemiyorum. Normalde şuraları falan hep bırakıyorum. Yanları falan düzeltiyorum en fazla. Ama yarın saçı da keseceğim. Artık saç da çok uzadı. Çirkin duruyor değil mi? Çok kaba sabayım. Bak hemen gördün mü sevgili oğlum? Bu kadar basitti bu işler. Sarah bölümü tamamlandı. Çok çabuk bitti. Devam edelim.